Van Gölü'nde canavar var mı? Doğru mu? Van Gölü'nde bana göre canavar olmuş olabilir ama ta eski yıllarda. Ama bu bir şey ya, hayal ürünü gibi bir şey. Belki de vardı yerin dibinde. Peki hayalet diye bir şey var mı? Bana göre var. Bence hayalet var. Ama şöyle var. Ee, ya oğlum ben bilmiyorum kafam güzelken mi ya da birkaç bir yerde bir şey görmüştüm var. Ama gece anlatayım istersen. Şimdi anlatırsam korkmazsınız ama gece anlattığım zaman korkarsınız. Gerçekten korkabilirsiniz. Ben kurabiye yiyeceğim. Canı çeker mi? Çekmez ya. Hmm. Hmm. Hayat dediğin şey zaten bir nevi cin gibi bir şey. Ama mesela videolarda var ya, bir tane çocuğu hayalet kurtarmış, yolun kenarına koymuş. Ya da bir adam ışınlanıyor gidiyor farklı bir yere. Bence ışınlanma diye bir şey var. Bence var ama kimse bize söylemiyor. Bu izlediğimiz filmler var ya, bence ışınlanma var. Sonra ise ne demek hayalet? Hayalet diye bence bir şey var. Ama belki zihnimizin bize yaptığı bir görsel efekt olabilir. Daha kanıtlanmamış. Kanıtlanmamış bir şey olduğu için belki ben kanıtlayabilirim. Kanka ben Sivaslıyım. Sivas merkez. Dört tane kanka köpeğim var. Anam Sivas'ın merkezinden, babam Sivas'ın yan koyundan. Osurmuyorum o koltuk yeri.
Selamün aleyküm, her binek araçta kilit vardır, senin de boynuna kilit takmışlar, kim bilir kaç kişi bindi sana, yok yara balmadın beni o seviliyorsun mu kalkmalı.
Espri yapma. Dün bir tane çocuk bana maille demiş ki <laughs> bak bir insan maille bunu atabilir mi? Bak maille attığı şeye bak. Bunu attı bak. <laughs> Amına soktum ya.
Çıktı dokuza, inmez oldu sekize.
Yayın açmadım diye bana bunları atıyorlar. <laughs> Arada böyle çocuklar da.
Gözlerime iyi bak.
Helal. Ba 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 ba.
Helal.
Ta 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 ta. Helal. Ba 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 ba.
Helal.
Helal. Ba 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 ba.
Helal. Helal. Helal.
Maşallah.
Biz bugün
Bütün deliler bir arada amına koyayım.
Helal. Oyna. Helal.
Bak emin misiniz? <laughs> Tüm yayın boyunca bunu yapacaklar. Bak son kararınız, sonra ağlamayın.
Ya yarradınız. Helal! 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 Böyle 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 baba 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 helal!
Bugün var ya boğazım ağrıdı ya. Bugün bak
Boğazım ağrıdı.
Saklandım.
Götüm acıdı amına koyayım, otur otur. Yani zaten sonuncumuz belli. Sonuncumuz belli arkadaşlar. İlk dörde oynayalım bakalım.
Tamam. Bu oyun sonucu olan. Tamam, oyun şu anlatıyorum, iyi dinle.
Ha.
Tamam.
İslam abi kaç ceme?
Çok cem. Bak bu oyun sonuncu olan sonuncu olan oyun sonu şu şekilde memleketin iş yapacak. Ben mesela yaptım ya daha önce Rize orospu şimdi. Aynısını yapacak, tamam mı? Bağıra bağıra.
Aa, yine dedi lan, yine yine Rize orospusu olduğunu kabul etti.
Ya oğlum ben örnek veriyorum. Amına soktuğumun ara kavatı.
Elinize sağlık. Elinize sağlık.
Elinize güzeldi. Çok keyif aldım. Çok keyif aldım. Muti bir sessizlik.
Evet,
Bir sessizlik.
Muti kardeşim.
Muti sen değil.
Ne diyorum? Ne diyorum?
Ben senin memleketin nereydi?
Rize.
<laughs> Ya, nasıl Rize oğlum?
Nasıl Rize?
Kardeşim galiba orospular hep Rizeli oluyormuş, bilirsin sen.
Haydi.
Sen yarrağı şu an chat'te Rizeli şey çıkacak şimdi.
peki- Ee, sikebilir, sıkıntı yok. Öyle şeyler alır.
Tamam söyle hadi.
Ne diyorum sen, ne diyeceğimi söyle.
Ben bir orospuyum, ne varacağım memleketini söyleyeyim.
Oğlum sen niye orospusun? Niye orospuyum diyorsun sen?
Ya oğlum bak seni sikerim ha. Amına soktumun ara kavatı. Siktir la. Söylesene lan. Bağıra bağıra.
He? Bitti mi, giriyor muyuz?
Ya amına koy, bu benim memlekette olamaz ya. Siktir git ya. Düreriyor. beş yüz liralık bağışı için çok şanslıyım. Seni
Kardeşim ne zaman bitiriyoruz bu oyunu?
Bitmez. Yani <laughs> senin paran biter boyunca ne bitmez vesaire diyeyim. Vallahi reis yesene verecek. Aleykümselam. Dinliyorum Muzo seni, söyle. Yani
Abi benim sana bir sorum var.
Ne sorun var?
Şimdi abi sen kalecisin.
Abi bunu açsana, çok güzel şarkı.
tamam mı? Sen profiline kaleci mi yazarsın, futbolcu mu yazarsın?
Hiçbir şey yazmam oraya.
Abi ama öyle bir şıkkın yok. İki şıkkın var.
Tamam, ben şıkkımı kullanmak istemiyorum.
Tamam. Senin bana sorun var mı abi?
Yok. Bitti mi?
Abi hayır ama sohbet edelim diye. Bir de şey, ayarlarda mouse'la ilgili
Tamam sohbeti sen yapsan dedin oğlum, ben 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 seni sohbet etmek istemedim. Sen kendin girmeye çalıştın bana. Şimdi sen muhabbete kendin yürü.
ayarlarda mouse'la ilgili bir şey varmış.
Bizde de para bitmez kardeşim, azalmaz bile.
Abi bak dayı yazdı. Ayarlarda işaret şeyi varmış.
He.
Onu işaretleyince mouse hızlanıyormuş.
Oha amına koyayım. Dur bir dakika Muzocuğum, şu an büyük bir miktarda bağış geldi. <laughs> Dur ya biçim. beş yüz liralık daha bağış için çok sağ. Büyüksün iyiyiz. Allah senden razı olsun. Allah yaradan sana daha çok versin. Tuttuğun altın olsun. Muzo ne diyor söyle şimdi.
Abi ayarlarda işaret varmış. Onu işaretleyince mouse hızlanıyormuş. Oyuna güncelleme gelmiş.
Ya ya Muzo ama tamam sen söyle. Sen bizim muhabbetimiz ne şimdi senin? Senin sevgilin var mı?
Şimdi hayır.
Yok. Senin bu hayatta başarın var mı?
Hayatta bir başarım var tabii.
Ne?
Ben Ankara bilek güreşi ikincisiyim.
Bu mudur yani?
Ne oldu abi? Niye abi? Kiminde o da yok.
<laughs> Yani başarın bu mudur şimdi? Ankara, Ankara ikincisi bilek güreşi.
Evet. Evet. Bu bir bence başarı.
Tamam, başka başarın var mı?
Başka bir başarım eee, hayır.
<laughs> Peki ben bir kız olsam beni nasıl tavlamak isterdin?
Abi önce ne yapardım biliyor musun?
Ha.
Sana derdim ki e, birazcık sohbet edelim mi derim. Öyle pat diye yazmazdım.
Kız da sadece ki birazcık sohbet edelim. Kız sadece ki tamam olur dedi. Ne yazardı sonra?
Tamam. Önce derdim ki memleket neresi?
<laughs> Yani adını sormak yerine direkt memleketini mi sordun?
Derim ben abi zaten adını kı- bilmediğin kıza yazmazsın yani. O ayrı bir şeye geçer.
Ama kızın adını bilmiyorsun. Ananı sikeyim.
O zaman önce adını sorarım.
Tamam, adını sordun, sana dedi ki Buse. Benim adım Buse.
Soyadını sorarım.
Sana ne soyadımdan gerizekalı dedi sonra sana.
Ben derim ki
Ha? Başaramadık abi. Neyi başaramadın amına koy?
Sana dedi ki sa salak mısın sen, soyadımı sana niye vereceğim dedi. Sen ne dedin?
ben dedim ki hayır. Vermezsen verme. Çok da şeyim de.
<laughs> Kızı direkt bunu mu diyeceğim?
Ya hayır böyle demem ama terbiyesiz terbiyesiz konuşma. Şurada sohbet etmeye çalışıyoruz.
Ben bir kızım, istediğim gibi konuşurum. Sana mı soracağım yarram dedi sana. Sen ne diyeceksin?
Ben de ona söverim abi. Bana sövene ben de söverim.
Anana küfür etti Muzo.
Ben derim ki ben de senin ananı şey edeyim.
Anana küfür etti. Ama o kızın <laughs> yapamaz ama sen yapabilirsin. Senin küfürün daha ağır olurdu.
O zaman sonradan özür dilerim abi.
O kızın sonuçta yok yani. Ama senin var. Sen yapabilirsin ama o yapamaz. Sonra kız geldi dedi ki.
Abi küfür yerine geçerim.
Sonra kız geldi dedi ki e, yaptıklarım için özür dilerim, tekrardan amına koyayım dedi. Sen ne derdin?
Ben derdim ki önce diktir de gel.
Güzel derdin. Güzel.
Olmadan koyamaz.
O tabii ki de. Bak benim bu hayatta kolpalar tarafından paso kupasa düşürdüm. Kupasa düşürmemin sebebi ise arkadaşlarımın tarafından benim kıskanılmam. Sadece bu. Sadece kıskanılma yüzünden hareket.
Küçükken hiç götünü kundura girdi mi? Benim girdi. Mesela götünü ağaç dalı girdi mi? Benim girdi. Götünü bahçe şu şey girdi mi? Benim girdi. Yani bir şey çalarken yakalandık. Bahçe şeyinden kaçarken zınk. Ama şeyime, baldırıma oraya girdi. Ya ya bizde hayat böyle kardeşim. dört yüz seksen beş altı bin gigabyte. <laughs> Aman yalan söyleme. Düz, mesela hangisini istiyorsunuz? Dal mı? Kundura mı? <laughs> Ama kundurayı ben daha önce anlattım. Bak size bir anlat. Ya bunu bir buçuk sene önce anlattım. Kırmızı kalem. <laughs> Kırmızı kalem hatırlayan var mı? Bunu bir de anlatabilirim. Zamanı geldi. yedinci sınıf ikinci dönem Mart ayı bilmem kaçıncı gün. Büyük ihtimal cuma günü olabilir çünkü ee, on ikiden sonraydı biz yemeğe gittiydik aynen. Sonra bir, bu çocuk bana dedi ki bir gün. Bu arada bu benim yedi senelik arkadaşım. Yani ben böyle kırmızı kalemi götüne sokanı görmedim. <laughs> Yani ben ilk defa gördüm. Bir ilk defa şahit oldum. Bu beni yemeğe çağırdı. Dedi ki kanka dedi gel biz de dedi yemek yiyelim ve boş. Dedim kanka çok iyi. Bizim evde de yemek olmaz yani. Olurdu ama az olurdu. Yani sevmediğim yemekler olur. Saat on iki buçuktan sizden sonra haşlama yenir mi? Bizim evde haşlama vardı. O çocuğun durumu da iyiydi yani. Bayağı iyiydi. Yemekleri de on numaradır. Ben o yüzden gittim onun evine. Ve beni evine davet ettikten sonra bana bu dedi ki kanka dedi ben tuvalete gitsem. Dedim kanka tamam git. Ben o ara şeydeyim, salondayım. Evi kurcalıyorum, bakıyorum sağa sola. Çünkü evine dört beş tane gitmişim. O kadar çok gitmemiştim. Mutfakta su mu içiyorum. Kanka dedi ben bir odaya gidiyorum geliyorum. Dedim iyi tamam o ara dedi ben dedim bari ellerimi yıkayayım, girdim banyoya. <laughs> Bir geldim. E, leopar deseni koltuğun yatağın üstüne böyle domalmış. <laughs> Kırmızı kalemi sokuyor götüne. <laughs> Dedi kanka çok fena gel sen. <laughs> Dedim ananı sikeyim sen dedim ne yapıyorsun? Dedi, dedi kanka dedi kırmızı kalemi dedi götüme sokuyor. Ve onu sokarken şöyle bir ses çıkartıyordu. <laughs> Yani o çocuğa ne oldu bilmiyorum ama yani izliyorsa hatırlıyorsa şu an konuşacak yüzü olmaz o çocuğun ve Instagram'a takip ettim onu, takibime geri dönmeyin. Hani anlattığımı duydu. Adını vermeyeceğim. Yani kendisi de çok iyi bir kırmızı kalemi götüne nasıl soktuğunu. Belki şimdi kırmızı kalemle Jopa'da geçmiş olabilir.
Aranızda hiç kızdan dayak yiyen oldu mu? Ben yedim. Hem üç kişi tarafından. İki de olabilir, hatırlamıyorum. Çok eskiydi. Kız Ankaralıydı. <laughs> Orospu çocuğu değil, bayağı pişirdiydi bir tane. Ama ilkokulda çok fena pezevenktim. Yani erkek arkadaşlarımı kızlara kiralıyordum. Bu günah mıdır acaba? Ama çocuktum o zaman, ne olur ki?
Abi kırmızı kalem hangi markaydı? Faber-Castell mi yoksa ucuzundan mı?
Faber-Castell'di, onu da hatırlıyorum. Çocuğun durumu iyiydi ama kırmızı kalemi niye götürüyorsun çoktan bilmiyorum onu.
Hiç yoktu hesapta.
Oğlum o çocuk beni bir gün bir dövdü. Tam dedi. Beş kişi saldırdık, bebeği deviremedik. Çocuk kiloluydu, anladın mı? Adımı, benim burnum çok hassas kanıyor ya. Çocuk adımı yazdı burnumla. Beni herkes vuruyordu çocuğa ama çocuğa sıfır edeceğim bırakın. Yarın altıda görüşürüz. Yarın Doğukan işe gidecek. Abisi olarak ben götüreceğim onu. Seve seve. Şimdi bu çocuk ee, iki milyar iki yüz maaş alacak ya. iki iki yüz. Bunun iki yüz lirası onun, iki bin lirası benim. Çünkü bana bu çocuğun on bin lira borcu var. Cüzdanımdan bir lira bir lira afikliye afikliye toplamda on bin lira para yapmam bulmakta. Doğduğu günden itibaren toplam on bin lira borcu var. Annemin toplam ise borcu elli milyar. Ama annem sağ olsun borcunu sildi. Babamın toplam borcu ise kırk sekiz milyar. Hiçbir zaman <laughs> vermedi. Haydi öptüm sizleri, kendinize çok iyi bakın. Hayırlı akşamlar, hayırlı geceler. Yarın saat altıda görüşmek üzere. Siri yayını kapat.